Bir düşünebilir misin? Hayatta kaç kez acaba insanlar benim hakkımda ne düşünüyor diye düşündün? Kaç kez bir şey yapmadan önce, bir karar almadan önce insanların seni dışarıdan nasıl göreceğini hesapladın? Les Brown'un harika bir sözü var. Kendin hakkında ne düşündüğün, başkalarının senin hakkında ne düşündüğünden çok daha önemli diyor. Çok sevdiğim bir söz. Ve biliyor musun, gerçekten hayatta büyük işler başaran insanlar, başkalarının ne düşündüğünü çok da umursamayan insanlar. Çünkü en büyük başarılar, en büyük cesareti gösterenlerin eseri. Bugün birçok insan hayallerini gerçekleştiremiyor. Çünkü ya başarısız olursam, ya benimle dalga geçerlerse, ya hakkımda böyle düşünürlerse, konuşurlarsa vesaire diye düşünüyor. Ama şunu unutuyor. Yani başkaları her zaman bir şey söyleyecek. İyisin derler, kötüsün derler, şanslısın derler, hak etmiyorsun derler. Ama bunlar senin yolunu belirlememeli. Asıl önemli olan senin kendine söylediğin sözler. Kendine ben bunu yapabilirim dediğinde gerçekten yapabilirsin. Ya başarısız olursam dediğinde zaten baştan kaybediyorsun. Çünkü hayatında en çok duyduğun ses kendi sesin ve o ses ya seni yükseltecek ya seni aşağı çekecek. Les Brown gençliğinde özgüveni çok düşük bir çocukmuş. Hatta öğretmenleri ona eğitim olarak geri kalmış damgasını vurmuş. Ama bir gün bir öğretmeni ona demiş ki birinin senin hakkında ne dediği değil, senin kendi hakkında ne düşündüğün önemli. Ve bu söz onun hayatını değiştiriyor. Bugün o milyonlarca insanı motive eden ve dünya çapında konuşma yapan biri. Peki bu nasıl oldu? Çünkü o gün kendi hakkındaki düşüncelerini değiştirdi. İnan bana, başkalarının söyledikleri gelip geçici. Bugün seni konuşur, yarın unutur, başkasını konuşur. Çünkü o hep konuşur. Ama senin kendi hakkında söyledikleri seni ya başarıya götürecek ya da başarısızlığa sürükleyecek. İç sesini doğru kullan. Eğer bu videoya denk geldiysen sana kendi yolunda, kendi kararlarında cesaret getirsin. Başkalarının fikrinin kaderin olmasına imkan kılma. Kendi kararlarını kendin ver. Kim olduğunu, ne yapacağını kendin belirle. Unutma, senin hakkında insanların ne düşüneceğini kontrol edemeyecek olsan da en büyük kontrol sende. Çünkü kendi düşüncelerini değiştirebilecek gücün var. Ve bu, inan bana, hayatındaki en büyük farkı yaratacak. Bu videoyu kendi gücünü keşfetmesini istediğin arkadaşına göndermeyi unutma. Kendini hatırla, kendini sev.